Şimdi bakalım bir elementin metal mi, ametal mi yoksa soygaz mı olduğunu nasıl karar vereceğiz? Ben buraya sadece bizi ilgilendiren kısım olan ilk 20 element çizdim. Şurada geçiş elementleri var. Şimdi birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A diye gidiyor. Şimdi diyelim ki şuraya metaller. 1. Son katmanında 1, 2, 3 elektron bulundururlar. Peki hepsi mi? Hadi bakalım beraber. Şimdi şeyden başlayalım. Burada bazı istisnalar var. Bakalım. Hidrojen 1. Çocuklar, son katmanında bir elektron olmasına rağmen hidrojen bir ametaldir. Birinci istisna. 2. Helyum. Son katmanında 2 elektron bulundurmasına rağmen birinci periyot bakın 8A grubu elementi değil mi? Soygazdır. Neymiş? Soygaz. Yani şu son katmanda 1, 2, 3 elektron kuralına uymuyor. Bir tane daha var çocuklar. Bor diye bir element var. Bunu çok duyuyorsunuz değil mi? Rezervinin bilmem kaçı bizde falan filan diyorlar da. 2'ye 3. Son katmanda 3 elektron sayısı bulunuyor değil mi? İkinci periyot 3A grubu. Şimdi ikinci periyot 3A grubu hangisi? Şurası değil mi? Bor. Çocuklar, bor 3. periyot 2A grubu olmasına rağmen nedir? Yarı metaldir. Onun dışında son katmanında 1, 2, 3 elektron bulunan tüm elementler metaldir. Bakalım. Lityum. Son katmanında kaç elektron var? 2'ye 1 değil mi? Bakın şunlar benim istisnalarım. Lityuma bakalım hemen. Lityum 3, 2'ye 1. İkinci periyot 1A. Çocuklar metaldir. Geldim. Berilyum 4. 2'ye 2 mi? Kurala uyuyor mu son katmanında? Metaldir. Berilyum.
Ne demiştim? Bor istisnadır demiştim değil mi? Gitti. Sonra geldim bakın şurada. Sonra geldim şuraya. Burada çocuklar Na11. Sodyum 11 elementi var. Sodyum 11 nedir? 2, 8, 1. Son katmanda bir element bulunur. Bir atom bulunur değil mi? Bir elektron bulunur. O yüzden bu da metaldir. Sonra şurada ne var? Magnezyum 12. Mg 12 2, 8, 2. Burada problem var mı? Yok. Sonra ne var? Çocuklar şurada 12'den sonra alüminyum 13. Alüminyum 13 2 8 3. Bu da kurala uyar. Yani bu da metaldir. Çocuklar hadi 4. periyot elementlerini de yapalım. Çok işimiz yok dedik ama. Şurada ne vardır? Potasyum 19. Potasyum 19'un elektron dağılımı nasıldır? 2, 8, 8, 1. Uyuyor mu? Tabii ki uyuyor. Geldim son olarak kalsiyum 20. 2, 8, 8, 2. Bu da kurala uyuyor. Kurala uymayanlar nelerdi? Hidrojen, helyum ve bor. Son katmanda bir elektron bulundurmasına rağmen ametaldir. Son katmanda 2 elektron bulunmasına rağmen bakın 8A grubunda soygazdır. Bu arada son katmanda 3 elektron bulunmasına rağmen yarı metaldir. Gelelim şuraya ametallere. Şöyle yapalım. Ametaller. Bir elementin periyodik cetvelde atom numarasını bularak hangi ametal olup olmadığına nasıl karar veririm? Bunu da son katmanında çocuklar 5, 6, 7 elektron bulunur diyor. Burada da bazı istisnalarımız var. Yine aslında aynı. Bakın. Hidrojen 1. Şimdi bu kurala uymuyor. Ama hidrojen 1 son katmanında bir elektron olmasına rağmen bir ametaldir değil mi? İkinci kurala uymayan çocuklar bakın. Şimdi son katmanında 1, 2, 3 bulunduruyorsa metal, 5, 6, 7 bulunduruyorsa ametal. 4 bulunduran ne olacak? Şurada burada özel bir durum var. Bakın şurada karbon diye bir element var. Karbon 6. Karbon son katmanında 2'ye 4. İkinci periyot 4A grubu elementidir. Yani son katmanında 5, 6, 7 elektron değil 4 elektron bulundurur. Ama 1 nedir?
Ametaldir. Çocuklar bunun dışındakilerin hepsi aslında ametal kuralına uyuyor. Karbondan sonra ne geldi? Azot 7. 2'ye 5 mi? Son katmanda 5 elektron mu var? Oldu. 2'ye 6 son katmanda 6 elektron mu var? Evet. Geldim. Flor 9. 9 ise 2'ye 7 son katmanda 7 elektron mu var? Yine kurala uydu. Ametal. Geldim bu tarafa doğru. Şurada bir madde var. Burayı geçiyorum. Çünkü son katmanda 4 elektron var. Geldim buraya. Fosfor 15. Son katmanında 5 elektron mu var? 2, 8, 5. Kurala uyuyor, ametaldir. Şurada çocuklar kükürt var. Atom numarası 16. Kurala uyuyor. Bir ametaldir. Geldim şuraya klor 17. 2, 8, 7 kurala uyuyor. Yani çocuklar ametallerde de hidrojen ve karbon ametaldir. Ama sadece son katmanlarında 5, 6, 7 elektron değil. Birinde 1, birinde 4 elektron bulunur. Buradaki istisna da bunlar. Peki bununla beraber neler var? Bir de çocuklar yarı metaller var. Onu da şuraya yazalım. Benim bileceğim iki tane yarı metal var çocuklar. O yarı metaller hangileri? Birincisini az önce bahsettik. Bor 5. Yani 2'ye 3. Diğeri de çocuklar şurada var bakın. Yeşile boyamışım. Silisyum 14. Son katmanında 4 elektron bulundurur. Ve nedir? Bir yarı metaldir. Yani yarı metal ne demek? Ne metallerin özelliklerine uygun ne de ametallerin özelliklerine uygun. Şimdi biz metal, ametal ve soygazların özelliklerine bakmadık. Ama metal, ametal ve soygazların özelliklerini incelerken zaten bundan bahsedeceğiz. Son ne kaldı? Şuradaki blok kaldı değil mi? Onların adı da neydi? Soygazlar. Çocuklar son katmanında 8 elektron bulunur. Bir tane istisnası var. O da neydi? Helyum. Helyum son katmanında 2 elektron bulundurur ama bir soygazdır. Birinci periyot 8A grubu. Onun altına ne gelir? Neon.
Ne 10. 2'ye 8. Son katmanda 8 elektron mu var? Evet, bir soy gazdır. Geldim argona. Argon 18. Argonun elektron dağılımını yaptığım zaman 2, 8, 8. Bu da bir soy gazmış çocuklar. Yani benim burada istisnalarım neler? Metallerde hidrojen, helyum ve bor. Yine ametallerde hidrojen, yani şuradaki kurala uymuyor. Karbon son katmanda 4 elektron bulunmasına rağmen ametaldir. Bunun dışında kurala uymayan hiçbir element yok. Yani son katmandaki elektron sayıları 1, 2, 3 ise metal, söylediğimiz istisnalar dışında. 5, 6, 7 elektron bulunursa ametal. Çocuklar 8 elektron bulunursa helyum dışında, çünkü helyumun zaten 2 elektronu var ama bütün katmanları dolu. O da soy gazdır. Onun dışında neon ve argon da aynen kurallara uyar çocuklar. O yüzden biz ne diyeceğiz? Neon ve argon soygaz, bor ve silisyum yarı metal bilmem gereken. Onun dışında karbon, hidrojen, bunlar kurallara uymayanlar. Onların dışında hepsi kurallara birebir uygun çocuklar.